Sen bir canlı yayın yapacağım da.
Niye? Sen nesin? Doktor musun sen de?
Ben doktorum. Canlı yayın yapacağım da. Ee, herkese iyi günler. Çekiyor mu? Çekiyor. Merhabalar.
Merhabalar.
İstanbul'dan dört gün boyunca yaptığımız yolculuk sonunda bugün Ankara'ya vardık. Ee, Kent Park'ta iki yüz elliye yakın e, bisikletliyle buluştuktan sonra bugün Mozole'yi sunmak, Mozole'ye bayrak ve çilengilerimizi sunmak üzere e, bir grup atamızın huzuruna doğru çıkıyoruz. Toplam beş yüz kilometre sonunda Anıtkabir'e ulaştık. Ee, burada Aydın Şube Başkanımız var. Genel Başkanımız Murat Bey var. Sakarya Şube Başkanımız İlhan Bey var. Kıbrıs'tan yine Bisiklet Sevenler Derneği Başkanı Hüseyin Akçan var. Yine onların kıymetli arkadaşları. Bolu temsilciliğimizden Beytullah Bey var. Kıymetli abimiz burada. Yine İsmail abimiz burada. Murat Bey, canlı yayın. Sizdeyiz.
Evet.
Ee, açık şu an.
beş yüz kilometre bitti. Son metrelerdeyiz. Atamızın yolundayız. Onu ziyarete geldik.
Finişe yaklaşıyoruz.
Şimdi şehirlerimizden getirdiğimiz bayraklarımızı teslim edeceğiz komutanlığa. Kıbrıs'ta toprağa teslim edecek. Ee, ve saat beşe geldi. Ve lütfen kamerayı çevirir misin? Anıtkabir hala hınca hınç dolu. Hala kuyruk var. Güneş batmak üzere.
Ankara kilitlenmiş zaten.
İlk bin dokuz yüz doksan dokuzda yirmi yıl önce gelmiştik bisikletlilerle. Ve o zaman burada fotoğraf çektirdiğimizde kimsecikler yoktu. Bu saatlerde kimse yoktu. Herkes gitmişti. Şimdi yirmi yıl sonra atamızın değerini daha iyi anlıyoruz ve bu bize bunu gösteriyor. Çok mutlu oluyoruz. Bugün şu anda biz dernek üyeleri ve kardeş derneklerle yüz elli kadar bisikletli bugün buraya geldik. Bu da ayrı bir gurur. on beş kişi gelmiştik yirmi yıl önce. Şimdi yüz elli kişiyiz.
Evet.
Ama bizim dışımızda gelen yerel gruplar, dernekler var. Yani bugün İstanbul'a, Ankara'ya, Anıtkabir'e bisikletle ulaşan beş yüz civarında bisikletli olduğunu tahmin ediyoruz. Bu gerçekten bisikletliler adına gurur verici.
Evet. Aydın Şube Başkanımız da altı gün, e, toplam beş gündür yolda. Nasıl yolculuğunuz? Ne hissediyorsunuz?
Bizim de altı yüz otuz kilometremiz bitti. Ardından beş günde geldik. Artık son zamanlarımız. E, haklı gururunu yaşıyoruz. Pedal pedal atımıza gelmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Hiçbir sorun yaşamadık. Manevi bir güçle e, gayet sorunsuz, gayet mükemmel bir şekilde geldik.
yirmi üç arkadaş çıktınız galiba pedallaş.
yirmi üç arkadaş her yıl daha çok artan sevgiyle, daha çok artan coşkuyla buraya geliyoruz.
E, sağlığımız el verdiği sürece, bu ayaklar döndüğü sürece, bu pedallar döndüğü sürece de Aydın'dan daha çok arkadaşı, hep farklı arkadaşları buraya bu şekilde getirmeyi kendimize görev edindik.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şu Sakarya Şube Başkanımız İlhan Bey, siz?
Evet, biz de e, Sakarya'dan altı arkadaş dernek genel merkezle birlikte üç yüz altmış kilometre pedal çevirerek geldik. Her sene büyük bir gururla bu etkinliğe katılıyoruz. Ee, öncelikle Murat Bey'e böyle bir organizasyonu yaptığı için teşekkür ediyorum. Katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki, teşekkürler.
Biz e, İstanbul'dan yirmi beş, yolda yirmi beş beş şeyden Düzce'den katıldık. E, elli kişi olduk. Sonra Aydın'dan yirmi üç kişi ayrı geldi. Kayseri'den gelenler vardı. Ankara'dan katılanlar oldu. yirmi beş kişi.